Merhaba arkadaşlar. Öğretmen atamaları ile ilgili videolara devam ediyoruz. Sadece sizden isteğimiz videoyu beğenip abone olmanız. Çünkü bu videoları öne çıkartıp YouTube'da da ek atama ile ilgili konuyu gündeme getirmeye çalışıyoruz. Twitter'da olduğu gibi ve diğer sosyal mecralarda olduğu gibi. Tabii ki hemen abone olun ve videoyu beğenin. Şimdi hemen videomuza da geçelim bir yandan. Ek atama ile ilgili ayrıntıları aktaralım. Bu videoda yine detaylı bir anlatım yapacağız. O yüzden videoyu sonuna kadar izlerseniz haberdar olursunuz. Arkadaşlar, öğretmenlere ek atama bekleniyor. Peki neden bekleniyor? Çünkü özellikle böyle bir senede Cumhurbaşkanı'nın da yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da bu tarzda yenilikler yaptığı ve özellikler getirdiği seçim senesinde şunu söyleyelim. Ek atama gelme olasılığı çok yüksek çünkü siyasiler bunu sık sık gündeme getiriyor. Özellikle daha birkaç gün önce yine Kılıçdaroğlu'nun olsun, başka Cumhurbaşkanı adaylarının olsun öğretmen atamaları ile ilgili bazı sorular soruldu ve burada Kılıçdaroğlu vesaire 100.000 yeni atama getireceğiz dedi. Yani 2023 yılı içerisinde 100.000 atama olacak dedi. Burası çok önemli. Çünkü dediğimiz gibi tekrardan söyleyelim ki 100.000 atamadan bahsediyoruz. Bir de bu 45.000 atamanın haricinde bir 100.000 atama. O yüzden buradaki açıklamalar çok önemli. Tabii ki bu açıklamalara karşında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da yeni bir karar alması ek atamayla ilgili bekleniyor. Çünkü özellikle böyle önemli bir sene içerisinde Cumhurbaşkanı Erdoğan yani bu tarz önemli bir konuyu es geçeceğini zannetmiyoruz. Çünkü dediğimiz gibi gerek emekli maaşlarında gerek başka işte maaşlar olsun vesaire, buradaki ücret artışlarıyla maaşları artışlarla zaten yine gündeme gelmiş Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ve şunu da söyleyelim ki bir de biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı adayları olan Kılıçdaroğlu olsun, Meral Akşener olsun, bunların da birkaç önerisini yine Cumhurbaşkanı Erdoğan da uyguladığını söyleyebiliriz. O yüzden 100.000 atama duyurusunu da yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın uygulayabileceğini kesinlikle söylemek gerekir bu süreç içerisinde. Tabii ki bir bayram müjdesi de aslında beklenmiyor değil. Yani birçok kişi tarafından bir bayram müjdesi, bayram içerisinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan bir ek atama açıklaması da bekleniyor. Bu arada ek atama açıklaması yaklaşık bir 3 hafta içerisinde gelebilir. Çünkü yaklaşık artık 3,5 hafta kaldı seçimlere de. O yüzden seçimden önce ek atama açıklamasının da gelirse, eğer ek atama olursa geleceği tahmin ediliyor bu süreç içerisinde. Onu da söylemiş olalım. İnşallah ek atamalarla ilgili güzel bir müjde haberi gelir Cumhurbaşkanlığından, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan. Tabii ki şunu da söylemiş olalım ki Milli Eğitim Bakanlığı'nın sayfasına da yine ciddi bir şekilde sizlerden yorum vesaire geliyor. Özellikle görüyorum Milli Eğitim Bakanlığı'nın sayfasına girdiğimizde yorumları da yine ek atama ile ilgili isteklerinizi lütfen belirtiniz ki yine Twitter'da da ek atama ile ilgili gündeme girmeye özellikle çalışınız. Çünkü bizler YouTube'dan bu şekilde gündeme girmeye çalışıyoruz. Sizler de diğer platformlardan yine destekleyerek bu tarz ek atama durumunu tabii ki gündeme getirebilirsiniz. Dediğimiz gibi şu anda ciddi bir şekilde gündemde. Yani az buz değil, gerçekten ciddi bir şekilde 100.000 atama durumu gündemde. Neredeyse birçok Cumhurbaşkanı adayı söylüyor. Diyor ki gelirsek başa 100.000 atamayı yapacağız diyor. Durum böyleyken Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da bu konudan geri kalacağını zannetmiyoruz. Yani bir açıklamanın gelebileceğini de yine bir iki hafta içerisinde tahmin ediyoruz ki bir açıklama gelir 100.000 atama ile ilgili. Tabii ki atama kaç bin olur onu da söylemiş olalım. Yani ortalama ne kadar bir atama olur? Şunu da belirtelim ki ortalama bir tabii ki 55.000 belki olmayabilir. Tabii ki 55.000 belki diyoruz. Çünkü şunu söylememiz gerekiyor ki 45.000 normal atama oldu. Ek atamanın 55.000 olacağını tahmin etmiyorum. Ama tabii ki eğer ki 100.000 atamayı tamamlamak için bir atama olursa o zaman 55.000 atama olacaktır. Ama tabii ki 55.000 ek atamanın dışında da yani 100.000'i tamamlamak için bir atama olmazsa yine de bir ek atama bekleniyor. Bu atama belki 20.000 olur, belki 25.000 olur, belki de 30.000 olur ama en azından 20.000 de olsa, 25.000 de olsa bir ek atama beklediğimizi söylemekte fayda var. Bu süreç içerisinde inşallah güzel bir ek atama olacaktır arkadaşlar öğretmenlerimiz adına. Olmazsa bile seçimlerden sonra yine bir başka bir cumhurbaşkanı olursa bu cumhurbaşkanı adaylarından biri zaten 100.000 atama sözü verdi. Dediğimiz gibi birçok cumhurbaşkanı adayı 100.000 atama sözü verdi ve özellikle milletvekilleri bunu işte Millet Meclisi'nde, başka kulislerde vesairede yine konuşmaya devam ediyor. Ek atamanın gelmesiyle alakalı. İnşallah güzel de bir ek atama süreç içerisinde bekliyoruz. Dediğimiz gibi yaklaşık 3,5 hafta var seçimlere ve seçimden önce bu konuyla alakalı bir açıklama gelme ihtimali yüksek. Ek atama ile ilgili bir açıklama gelme ihtimali süreç içerisinde yüksek. İnşallah öğretmenlerimize de bu müjdeyi Cumhurbaşkanı Erdoğan veya Milli Eğitim Bakanlığı en kısa sürede açıklar arkadaşlar. Önemli bu müjdeyi. Tabii ki şunu da söylemiş olalım. Gelirse branş dağılımı nasıl olur vesaire, onu da şu anda söyleyelim ki yine bu 45.000 atamadaki gibi bir ağırlık olur. Yani PDR olsun, sınıf öğretmenliği olsun. Tabii ki PDR beklediğimizden düşük geldi ama bir ek atama olursa ve bu ek atama ortalama 30.000 civarlarında olursa yine PDR'nin bundan önce 45.000 atama gibi yine sınıf öğretmenlerinin vesaire yüksek olacağını da söylemek gerekiyor. Özel eğitim öğretmenliğinin olsun vesaire vesaire. Yine yani çok büyük bir farklılık olmayacağını söyleyelim. 45.000 atamaya göre bir branş dağılımının 45.000 atamaya ek bir atama geldiğinde bu branş dağılımının o atamaya göre çok fazla bir değişiklik olmayacağını söyleyelim. Bundan önceki atamaya göre o yüzden şunu da belirtmiş olalım ki öğretmenlerimiz adına çok önemli bir ek atama olacak bu ek atama. İnşallah tekrar diyoruz ki en kısa sürede en güzel haberleri verirler. İnşallah ek atama olur. Bizim isteğimiz bu şekilde ki yine dediğimiz gibi öğretmenlerimiz de bu şekilde istiyor. Gerek din kültürü öğretmenliği vesaire bu aslında kontenjanlarda da yine bir fazlalık var. O yüzden yani bu kontenjanlarda yine az da değil, aksine daha da güzel inşallah atamalar olacaktır. Din kültürü öğretmenliği olsun, diğer kontenjanlar olsun. Güzel bir atama bekliyoruz. İnşallah ek atama bekliyoruz bu süreç içerisinde. Bakalım. Dediğimiz gibi eğer ki Cumhurbaşkanı Erdoğan 100.000 atamayı tamamlamak isterse 55.000 ama yok 100.000 atama olmazsa belki bir 20.000 25.000 civarlarında veya 30.000 civarlarında yine bir ek atama gelme olasılığı asla ama asla düşük bir olasılık değil. Aksine tekrardan söyleyelim ki her zaman söylediğimiz gibi yüksek bir olasılık. Çünkü dediğimiz gibi kulislerde filan vesaire diğer Cumhurbaşkanı adayları bunu ciddi bir şekilde gündeme getiriyor. Bu da haliyle tabii ki 100.000 atamayı daha da sıkılaştırıyor. Özellikle seçim döneminde Cumhurbaşkanı Erdoğan da buradan oy çekme amacıyla seçim döneminde bu çok önemli bir hareket olacaktır Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından ki Cumhurbaşkanı Erdoğan da zaten bu tarz şeyleri aslında sıkça yapan bir isim. O yüzden inşallah güzel bir haber bekliyoruz Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan. İnşallah güzel bir atama yapacaktır Cumhurbaşkanı Erdoğan öğretmenlerimiz adına. Tabii ki yapılmazsa da bu birazcık öğretmenlerimizi üzecek bir haber olur ve aslında olmasa bile yani buradaki öğretmenlerimiz artık başka bir Cumhurbaşkanı adayı konuşacaktır ve o Cumhurbaşkanı adayından da yine bir 100.000 atama isteyecektir ki zaten dediğimiz gibi tekrar söyleyelim, birçok büyük Cumhurbaşkanı adayı da 100.000 öğretmen atamasını da söyledi ve verdi. Videomuzun yavaştan sonlarına geldik. Sizler de eğer ki ek atamayı gündeme getirmek istiyorsanız söylediğimiz gibi hemen aşağıdan videoyu beğenip kanalımıza abone olun ve düşüncelerinizi de yorumlara yazın ki etkileşimi ne kadar arttırırsak bir o kadar da öne çıkarız. Ek atama konusunda gündeme geliriz YouTube'da. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.